Lamine mi porselen kaplama mı? Öncelikle şunun ayrımını iyi yapmamız lazım. Lamine ve porselen kaplama birbirinin alternatifi tedaviler değildir. Her ikisinin de uygulanacağı farklı yerler vardır, başarılı olduğu farklı yerler vardır. Malum şimdi meşhur örnek veriliyor ya arabalar üzerinden, biz de arabalar üzerinden örnek verelim. Lamine bir spor arabaysa, porselen kaplama ise bir sağlam bir cip gibidir. Siz bu sağlam cipinizle bütün dağ, taş, dere her yere girip çıkarsınız. Fakat otobana çıktığınız zaman lamine sizden tur bindirerek yanınızdan uçar gider. Fakat spor arabayla da dağa çıkamazsınız. Bunun gibi düşünmek lazım. Sizin ihtiyacınız olan nedir? Bunu karşılamak lazım. Eğer sizin dağ taş çalışan bir durumunuz varsa, mesela bruksizm, dişlerinizi sıkıyorsanız, gıcırdatıyorsanız veyahut da çok yıpranmış yollardan gidiyorsanız, işte dişleriniz çürüdüyse, kanal tedavileri yapıldıysa o zaman porselen kaplamayı tercih etmeniz gerekir. Ama eğer dişleriniz sağlam, yaratılış olarak küçük dişleriniz var, araları ara, ayrık ayrık, herhangi bir bruksizm yok, o zaman işte lamineyi tercih etmeniz gerekir. Bu konuda sizi yönlendirecek olan da aslına bakarsanız hekiminizdir. Eğer fotoğrafınızı, bilgilerinizi gönderirseniz, buraya da gelirseniz bakarız ve sizin için en uygun tedavi hangisi ise aynı bu şekilde rahat anlaşılabilecek şekilde sizlere görseller eşliğinde açıklarız.